Hepinize merhaba arkadaşlar, Oyun Zamanı'ndan ben Yunus. Bugün sizlere nasıl Google hesabı açacağınızı göstereceğim. İlk baş Google'a girip şuraya arkadaşlar tıklıyoruz. Yani YouTube'a giriyoruz. Yani YouTube'a girin. YouTube'a girin. Arkadaşlar, şurada oturum aç diyor. Oraya tıklıyoruz. Hemen yanında yükle. Son ilk başta siz kayıt oluyorsunuz buradan. İsterseniz şöyle göstereyim. Böyle bunları dolduruyorsunuz arkadaşlar. Öyle kayıt oluyorsunuz. Ben yaptım tabi, oraya geçeyim hemen. Sonra buradan ileri diyoruz. Şifrenizi yapıyorsunuz. Ben böyle yaptım, yazdım. Oturum aç diyoruz. Ve o oluyor. Gördüğünüz gibi. Tabi bu bana ne işime yarıyor? Arkadaşlar, burada siz kanalınız oluyor. Burada abone olabiliyorsunuz. Geçmiş var. Sonra işte öyle işte arkadaşlar. Siz de video çekip YouTube'a koyabilirsiniz.
Numarasını taşıyıp
Vallahi. Bu videom bu kadar arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.